Meruem neden kendi ismini bu kadar çok öğrenmek istedi? Netero ile olan savaşında Meruem, savaşın en başından beri konuşmaya ve kendi adını öğrenmeye çalıştı. Hatta bunun için Netero'yu öldürmeden sakat bıraktı. Peki kendi annesini doğarken hiçe sayan kral neden annesinin koyduğu ismi merak etti? Meruem bir kral olarak doğdu. En başından beri her şeyde en yetenekli ve herkesten en üstün olandı. Bu yüzden de istediği her şeyi almayı kendine hak gördü. Sonuçta kral her şeyin sahibidir. Ama bu durum Komigi ile tanışınca değişti. Öncelikle her şeyde en iyi olmadığını anladı. Sonra insanları, duyguları ve varlığı anlamaya başladı. Komigi'ye değer vermişti. Meruem'in insanları, kendisini ve ideolojisini sorgulaması, Komigi'nin ona adını sormasıyla tavan yaptı. Meruem kraldı ve herkes de ona öyle davranıyordu. Ama kral kelimesi bir ünvandı. Kendi varlığını anlatan bir isim değildi. Komigi herkesten farklı olarak Meruem'i bir birey ve kişilik olarak görmüştü. Meruem de bunu anladığı vakit kendi varlığını, kendisini anlatan o ismi merak etti. Daha fazla bu tarz içerikler ve anime öneriler için hesabı takip edebilirsiniz.